Evet arkadaşlar, şimdi dokusuna göre yerleşme kavramını inceleyelim. Ee, burada da sıkıntı yaşıyoruz. Aslında çok basit bir konudur. Dokusuna göre yerleşme dediğimiz kavram şudur. İkiye ayıracağız. İki temel başlık altında toplayacağız. Jeomorfolojik yapı önemlidir. Yani yer şekilleri. İki, iklim yani su kaynaklarıdır. Şöyle düşün. Bir arazi düşün. Arazi düz ise bu bir. İki, su kaynakları kaynakları az ise atıyorum burada bir su kaynağı var. Çeşme, göze olsun. Bütün insanlar o su kaynağına ulaşabilmek için onun etrafında toplanacak değil mi? İşte buna biz ne diyoruz? Toplu yerleşme diyoruz. En önemli özelliği Türkiye'de görülen yerler İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Batı Anadolu. Özellikle İç Batı yani nereler? Afyon, Kütahya, Uşak. Onun dışında Ergene, Trakya. Buraların özelliği nedir? Buraların özelliği Ergene, İç Batı, Güneydoğu, İç Anadolu. Kesinlikle iklim karasal. Yani su kaynakları ne? Az, yağış miktarları az. Onun dışında arazine düz, doğal olarak da ne tür yerleşme var? Toplu yerleşme. Toplu yerleşme uydudan baktığımızda ortada bir su kaynağı olarak görürüz. Su kaynağı kırmızı kalem olsun, mavisi evler olsun. Neyin etrafında toplanmışlar? Su kaynağının etrafında toplanmışlar. Ve şu siyahda köyün yolu olarak düşünün. Gördüğünüz gibi düz bir yol görüyorsunuz. Ama dağınık yerleşmede olay öyle değil. Dağınık yerleşmede arazi nedir? Engebeli ve su kaynaklarını çok, su kaynakları çok ise otomatik olarak yerleşim olacak, dokusu dağınık olacak. Karadeniz'e giden var mı bilmiyorum ama Karadeniz'de bir akşam yolculuğu yapın. Tepelere doğru bakın. Bir kırmızı ışık burada, bir kırmızı ışık burada, biri burada, biri burada, biri burada, biri burada. Çünkü su kaynağı çok. Şimdi yorum yapalım. O zaman Karadeniz'de su kaynağı çok. Arazi engebeli ise doku nedir? Dağınıktır. Özellikle hangi bölge dedik? Karadeniz. Karadeniz'in neresi özellikle? Doğu Karadeniz'dir. Sınavda şöyle bir soru gelmiş. Diyor ki Rize'de diyor dağınık yerleşme oranı yüzde yetmiş beş iken Samsun'da bu oran yüzde yirmi beşe düşmüş diyor. Bu durumun farkı nedir diye sormuş. Bakıyorum. Rize'de yüzde yetmiş beş, Samsun'da yüzde yirmi beş. Her iki şehrin, Samsun ve Rize'nin su ile ilgili sorunları var mı? Yok. Peki sorun ne? Samsun'da o da yüzey şekilleri sadeleşmiş. Çünkü Bafra, Çarşamba gibi delta ovaları var. Yüzey şekli ne olmuş? Sadeleşince. O zaman nüfus dağınık olur, toplu mu olur? Tabii ki toplulaşma artmış. Doğu Karadeniz'de, Rize'de ise su kaynakları çok ama arazi inanılmaz ve engebeli. Buna bağlı olarak ne tür yerleşme var diyoruz? Dağınık yerleşme ve dağınık yerleşmenin uydu görüntüsü aynen böyledir. <clears throat> Her tarafta bir su kaynağı var. Kırmızı kalemle olsun, su kaynağı olsun. Doğal olarak yerleşmeler su kaynaklarının etrafında ve bu yerleşmelerin birbirleriyle arasındaki yol görüyorsunuz gayet engebeli arazi bağlı olarak virajlıdır. Uydu haritası böyle gösterir. O yüzden dağınık yerleşme deyince aklımıza neresi? Karadeniz. Yani hangi Karadeniz gelecek? Doğu Karadeniz. Toplu yerleşme deyince de aklımıza İç Anadolu, Güneydoğu, İç Batı ve Ergene gelecek arkadaşlar. Bunun dışında <clears throat> dokusuna göre yerleşmelerde bir de ne var? Çizgisel yerleşme. Çizgisel yerleşme derken kastedilen nedir? Akarsu boyunca var olan bir yerleşme. Bir hat boyunca yol veya bu kara veya demir yolu olabilir. Ya da kıyı boyu. En güzel örnek çizgisel yerleşme Karadeniz'dir. Karadeniz'in hatta ülkemizin gece haritasını gösteren bir fotoğraf internetten edinebilirsiniz. O gece haritasında ışığın yoğun olduğu yerler, nüfusun fazla olduğu yerleri gösterir. Işığın olmadığı yerler nüfusun az olduğunu gösterir. Karadeniz'e bakarsanız Samsun'dan Hopa'ya kadar kıyı şeridinin yoğun bir ışıklanma, iç kesimlere doğru bu ışıkların azaldığını görürsünüz. Çünkü Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Yerleşme alanı kıyıdadır. O yüzden kıyı boyu bir yerleşme vardır. Buna biz çizgisel yerleşme deriz. Akarsu boyu yerleşmeye en güzel örnek ise Amasya kentidir. Amasya kenti Yeşilırmak Nehri'nin kenarı boyunca ilerlemiştir. Onun dışında Türkiye'de birçok il ve ilçe arkadaşlar ana yol, demir yollar etrafında şekillenmiştir. Buna da biz ne diyoruz? Çizgisel yerleşme diyoruz. Dairesel yerleşme var. Dairesel yerleşme de aynı toplu yerleşmenin mantığı söz konusudur. Dairesel yerleşmede arazi yapısının düz olması ön koşuldur.
Çekirdek merkez, onun etrafında sarmal bir şekilde gelişen bir şehir düşünün. Buna biz ne diyoruz? Dairesel yerleşme. En güzel örneği Konya yüzey şekillen sadeliği. Ankara ki Ankara burada çok etkilidir. Ankara'da iki çekirdek merkez vardır. Ulus ve Kızılay. Bütün Ankara Ulus ve Kızılay'ın etrafında sarmal bir şekilde dolanarak tam bir dairesel yerleşmeye en güzel örnek olarak karşımıza çıkartmaktadır. Yine Urfa dairesel yerleşmeye güzel bir örnektir. Kayseri dairesel yerleşmeye güzel bir örnektir. Yine Adana dairesel yerleşmeye güzel bir örnektir. Çünkü buralarda arazi nedir? Düz ve tek bir çekirdek merkez var. Herkes o merkez etrafında toparlanmıştır diyoruz. Bunun dışında dokusuna göre yerleşmenin dışında bir kavramımız daha var. O da kırsal kesimde konutların yapı malzemesi. Siliyorum arkadaşlar burayı. Kırsal kesimde konutların yapı malzemesini etkileyen temel faktör bir iklimdir. İki, jeolojidir. Kırsal kesimde, kırsal kesimde, kırsal kesimde, burası önemli, nerede? Kırsal kesimde konutların ya da meskenlerin diye gelebilir. Bu ev demektir. Meskenlerin yapı malzemesi malzemesi diyorum. Şimdi çok önemli olan nokta bu. Yanlış yazdım. Her zaman olduğu gibi malda kaldık. Malzemesi diyelim arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Buraya dikkat edin. Kırsal kesim diyoruz. Yani zaten şehir değil. Şehir zaten gelişmiştir. Şehirdeki konutların yapı malzemesi zaten betonarmadır. Örneğin Rize. Rize'ye bakıyorum. Rize normalde ahşap olması lazım. Ama Rize şehir merkezi yüzde doksan oranda nedir şehir merkezi? Betonarmedir. O yüzden şehir merkezlerinden kastetmiyoruz. Neyi kastediyoruz arkadaşlar? Kırsal kesimi kastediyoruz. O yüzden kırsal kesimde her şey doğaya bağımlıdır. Doğada ne bulursa o evinin malzemesidir. O zaman doğaya bakıyorum. Doğada iklim önemli. Örneğin iklime bağlı olarak yağış rejimi düzenli bir bölge ve yağış rejimi düzenli olunca bitki örtüsü de ne arkadaşlar? Orman. Böyle bir yer otomatik olarak ne tür evin malzemesi olur? O da nedir? Ahşaptır. Çünkü ağaç var arkadaşlar. O zaman buna en güzel örnek Karadeniz kıyıları diyebilir miyiz? Aynen öyle. Karadeniz kıyıları. Karadeniz kıyılarına bakıyorum. Ne var? Ahşap yapı malzemesi kullanılmıştır. Burada Karadeniz kıyıları derken karıştırmayın. Yıldız Dağları, Marmara kıyıları da Karadeniz'e bakıyor, Marmara bölgesinin. O zaman ahşap yapı malzemesi nerede kullanılıyormuş? Karadeniz kıyılarında. Peki iklime bakıyorum. Yine iklim. İklim karasal, yağış miktarı az. Bitki örtüsüne cılız. O zaman konutların yapı malzemesi ne olur? Konutların yapı malzemesi kerpiç olur arkadaşlar. İç Anadolu'daki öğrenciler anlattığımızda kerpiçi çok rahat anlıyor. Ama geneline baktığımızda ülkemizin kerpiçi teorik olarak biliyoruz ama kerpiçin kendisini bilmiyoruz. Kerpiç çamurdan yapılıp içine saman katılan <clears throat> bir yapı malzemesidir. Topraktan yapılan pirkete, tuğlaya denir. Onunla yapılan evlerdir. Sağlıklı mıdır? Kesinlikle değil. Depreme karşı inanılmaz derecede dirençsizdir. Bunun dışında arkadaşlar jeoloji ön plana girer. Ha pardon. Kerpiçte nereler ön plandadır? Ergene. Ergene neresi? Marmara. Bakıyorum evin yapı malzemesi neymiş? Kerpiç. Başka iç batı. İç batı derken neresini kastediyor? İç Ege'yi kastediyor. Evin yapı malzemesi nedir? Kerpiçtir. Tüm İç Anadolu. İç Anadolu. Evin yapı malzemesi nedir? Kerpiçtir. Güneydoğu kerpiçtir. Doğu Anadolu'nun batısı kerpiçtir arkadaşlar. Doğu Anadolu neresi kerpiçmiş? Batısı kerpiçmiş. Peki Güneydoğu'da katalım. Doğu Anadolu bölgesinin batısı da diyelim. Peki Güneydoğu'da bir şey var. Özellikle Harran. Harran Ovası duymuşsunuzdur. Orada ise toprak evler vardır. Ne varmış? Toprak evler. Hatta çizeyim şeklini hatırlarsınız. Şöyle toprak kümbet şeklindedir. Avlusu vardır. Şu kapısı olsun. Şöyle yapalım. İşte buna biz ne diyoruz? Harran toprak evler diyoruz. Burada da önemli olan faktör nedir? İklimdir. Bir diğer olay ise jeomorfolojidir. Jeomorfoloji devreye girdiğinde ise mevzu nedir? A. Volkanizma. B. Arazinin litolojik yapısı yani karstik olmasıdır. Karstik varsa arazi nedir? Kalkerdir. Ya kalker demek ne demektir? Kireç taşıdır. E Türkiye'de kalkerin, kireç taşının en fazla olduğu yer Teke ve Taşeli değil miydi arkadaşlar? O zaman Akdeniz'de evlerin yapı malzemesi taş. O da neyle alakalıdır? Pardon, jeomorfoloji yazmışız, özür diliyorum. Jeomorfoloji değil, jeoloji olacak.
Jeoloji olacak. Çünkü karstik yapı jeolojinin konusudur. Volkanizma jeolojinin konusudur. Akdeniz'de kalker var. Evler neymiş? Kireç taşı jeolojinin konusudur. Bakıyorum Mardin. Mardin'de taş evler vardır. O da arazinin olduğuyla alakalıdır. Karstik olduğuyla alakalıdır. Yani jeolojidir. Bakıyorum Doğu Anadolu'nun doğusuna, doğusundaki evlere bakıyorum. Hepsi nedir kırsal kesimde? Taştır. Nedeni volkanizmadır arkadaşlar. Neymiş? Volkanizma yani neyin konusudur? Jeolojinin konusudur. Jeolojinin konusu olan bir diğer nokta ise İç Anadolu'da karşımıza çıkar. O da Nevşehir peri bacalarıdır. Evlerin yapı malzemesi nedir? Tüftür. Tüf kayaçlar neymiş arkadaşlar? Jeolojik bir konut yapı malzemesi. Hala nerede? Kapadokya'da insanlar tüf evlerde yaşıyor. Son cümlemizi de söyleyelim. Kırsal kesimde. Karadeniz kıyı kesimine bakıyorum. Ahşap. İç bölgelere bakıyorum. Kerpiç. O zaman ben Karadeniz'den İç Anadolu'ya doğru yolculuk yapsam, Marmara'dan iç kesimlere doğru yolculuk yapsam, konutların yapı malzemesi de iklime göre değişir mi? Tabii ki değişir. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şuraya parantez açalım. Geçiş iklimlerinde, geçiş iklim iklimlerinde, geçiş iklimlerinde, yani Karadeniz ikliminden karasal iklime öyle düşünün, geçiş iklimde konutların yapı malzemesi biraz değişkenlik gösteriyor. Daha doğrusu birleşme var yapı malzemesi. O da malzemesi yarı ahşap, yarı ahşap, yarı kerpiç yapılardır. Nasıl? Şöyle düşünün. Bir ev düşünün. Ev tasarımı. Evin ana hatları ahşap, kasnak. İç kesimleri ise nedir? Kerpiç. Eğer zenginse bu kerpiç değil ne olur? Tuğla da olabilir, taş da olabilir. Bu evlere işte biz ne diyoruz arkadaşlar? Hımış ev diyoruz. Yarı ahşap, yarı kerpiç evlere ne diyormuşuz? Hımış ev diyoruz. En güzel örnekleri Safran, Bolu ve Beypazarı evleridir. Onun dışında Bolu Göynük, onun dışında Amasya evleri, Bursa Cumalı Kızık evleri, Eskişehir Odunpazarı, Ankara Hacettepe evleri. Bunlara en güzel örnektir. Ne tür evlere? Hımış evlere en güzel örnektir diyoruz.